Babama niye sıktın bebe?
Abi hiç sırası değil ya.
Sırası. Tam da sırası. Babama niye sıktın? Niye kendine sıkmadın? Bütün bunları ben istemedim. Benim öyle çukurun başına geçeyim diye bir derdim hiç yoktu. Bütün bunların ağırlığı benim omuzlarımda. Niye biliyor musun? Senin yüzünden bebe. Senin yüzünden. Şimdi söyle. Babamı niye sıktın?